Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Garten of ban ban paketimle buradayız. Bir önceki videolarda hem Rainbow Friends açmıştık hem de bir daha Rainbow Friends açmıştık. Bu sefer Garten of ban ban şöyle paketin şeyini şuradan mı açayım? Şöyle açarım. Biraz olmuş ama neyse. Arkadaşlar, birilerini görüyorsunuzdur. Bakın. Garten of ban ban. <laughs> Şurada Banban falan var. Jumbo Josh'a bakın arkadaşlar. Böyle koca yumruk atar size falan. Ha, Jumbo Josh. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Banbaleena. Kötü öğretmen Banbaleena. Artık elimdesin. Elimdesin Banbaleena. Jumbo Josh şuna vur bir bakayım yumruk. Bay bay. Git. Opila. Ben Opila. Ben Opila. Opila, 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 Opila. Sakin ol. Yetişkinlerinize bu videoyu göstermeyin çünkü saldırır. Banban. Çıktı ya. Çıktı sonunda Banban. Bak arkası. Banban. Bunu bilmiyor olabilirsiniz. Stinger Flynn arkadaşlar da. Zor değil mi? Zor. Yorumlara yazın. Şimdi bakın. Deniz anası şöyle arkasını da göstereyim. Bir sürü kolu var. Şuradan şöyle gösterebiliyorum. Böyle. Bakın Captain Fiddles ve bu Blue Fiddles arkadaşlar. Bu da Captain Fiddles. Bye bye.